Wedding.
Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün kahramanımız Rathenow'da. Bugün bayağı uzaklara geldik. Yani ne kadar uzağa geldiğimizi anlatsam anlatamam, yani kelimeler <laughs> yetmiyor. Ama şunu söyleyebilirim. Aylardır ihmal ettiğim ve bir türlü elimin gitmediği neredeyse 1000'e yakın fotoğrafıma tek tek bakıp 500'ünü silecek kadar uzağa geldik. Hani ne kadar uzağa geldiğimizi oradan söyleyebilirim. Buraya biz bu arada Gesundbrunnen'den geldik ve S42 aktarmasıyla geldik. Sonra da R4'e bindik. Şimdilik böyle çok aydınlık ve bayağı tatlı bir yer gibi görünüyor. Şöyle bir baktığımızda. Bayağı hoşuma gitti. Böyle çok açık, ferah bir yer. Bakalım ileriki zamanlarda da aynı şekilde hissettirecek mi? Bu arada bu videoyu ilk defa GoPro ile çekiyorum. Umarım hayalimdeki görüntüyü alırım. Çünkü diğer kameraya getirmedim. Yani ayarlarını yaptım gibi hissediyorum. Ve açıkçası umudum büyük bundan. Umarım güzel bir görüntü çıkar. Tren istasyonunda iner inmez herkesin otobüse bindiğini görmüştük. Ama hani anlam veremedik o an ve hani yürürüz diye düşünmüştük. Biraz uzakmış merkeze. Yani sorun değil, yürüyoruz ama hani böyle etrafa çok bakmadan direkt şehir merkezine gitmek istiyorsanız ya da atıyorum burada yaşayanlar tren istasyonundan kalkan otobüsle birlikte şehir merkezine direkt gidiyorlar. Ama yürümesi de keyifli. Böyle yollar, işte marketler, böyle güzel güzel evlerin yanından geçiyorsunuz. Hani yürümesi de keyifli bir yol. Bisikletler var falan sürekli etrafta. O yüzden Bunlar çok yok mesela. Şu anda geldi. Ama hani yürümesi keyifli bir yol dediğim gibi. Çok da sorun değil, zaten geldik gibi bir şey de merkeze. Bu da buranın belediye binası. Şöyle ağacı geçelim. Daha net göstereceğim. Evet, Rathaus'u gördükten sonra hemen şehir meydanı burasıymış. Yani tahmin ettiğimizden çok daha az yürüdük ve bayağı tatlı bir ortam var burada. Yani her zamanki gibi kriterlerimiz belli. Burada DM yok bir kere. Onu bilelim. Ama Rossmann var. İşte Teddy var. Kik var. O yönden güzel. O yönden güzel. Böyle arkada seslerini duyduğunuz bir su yükseltisi var. O da böyle serinlik veriyor ve bugün de hava inanılmaz sıcak. Yani her videoda hava çok sıcak diyorum ama gerçekten sıcak. Belki siyah giydiğim için de olabilir. Bana çok geliyor. Ama burası genel olarak tatlı yani. Böyle geniş bir alana bir sürü şey kurulmuş ve bayağı insanlar sokaklarda cıvıl cıvıl bir ortam var. Buradaki Teddy'de her şey 1 euro. Burada böyle şapkalar var. Burada değişik aksesuarlar, oyuncaklar, defterler. Şurada buzluk bile var. Şurada buzluk var. Burada buz küpü var. Buzluklar. Yani şurada terlikler var. Onlar da 1 euro. Çok enteresan. Bakın böyle bayağı bir şey 1 euro. Buradaki oyunlar, fiyatını söyleyeceğim, inanmayacaksınız. 10 cent. Yani bunları çalıştıracak bir aletimiz olsa alınabilir.
Ama şey,
Yani çok eskidir yüksek ihtimal ama 10 cent ya.
aynen bir
10 cent yani. Şunun paketlemesi bile 10 centten fazladır eminim. Tabii ki de fazladır yani ve enteresan. Puanı da yüksek olan ama dışarıdan da inanılmaz tatlı bir kahveciye geldik şimdi.
Şimdi kafeden çıktık. Çok güzel bir yer ve böyle tatlıları da kahveleri de çok çok güzel. Ortam da mükemmel. Tuvaletler tertemiz. Yani daha doğrusu bir yerin tuvaleti temizse her yer temizdir ya, öyle temiz. Ve böyle yediğimiz her şey de çok lezzetliydi. Çalışanlar çok tatlıydı. Çok çok güzeldi burası. Eğer buralara yolunuz düşerse gelmenizi tavsiye edebileceğim bir yer. Bir de şunu çok bilmiyorum. Daha doğrusu anlayamadım. Eğer bilen varsa yazarsa da çok sevinirim. Ne zaman kafe latte istesem, yani önce espresso sonra süt istesem, bana önce süt sonra espresso veriyorlar. Yani macchiato veriyorlar ve latte istediğim halde macchiato veriyorlar. <laughs> Ama sütlü kahve isteyince de latte veriyor bazıları, bazıları vermiyor. Bilmiyorum, bir tuhaf bir şey var. Ama yani bir reçeteye uygun değil. Sanki herkes burada latte yerine macchiato veriyor. Hani bunu bilen varsa yazarsa çok <laughs> sevinirim gerçekten. Bunu bir türlü çözemedim burada. Bence şehrin merkezinden sonra en güzel yer burası. Şu ortama bir bakar mısınız? <laughs> Şimdi size aklımı kaçırdığım anın nedenini göstereceğim. Bakın. <laughs> Sebebi neydi ki yani? <laughs> O kadar korktum ki. Yani görmeniz lazım. Bir 5 saniye kalışım ve korkuşum var. <laughs> İnanamazsınız. <laughs> Yani <laughs> çok saçma bir andı.
Burası da buranın böyle her şeyinin olduğu bir alan. Şöyle bayağı büyük bir yer. Burada işte sushiniz de var. Burada Kaufland da var. Burada Obi de var. Obi de buranın Bauhaus'u gibi bir yer. Bauhaus'la Obi gibi düşünebiliriz ama Obi bir tık daha böyle büyük. İşte her şeyin olduğu, bahçe malzemelerinin de olduğu ama Bauhaus tarzı bir yer. Ve çok büyük oluyor olduğu zaman. Buradaki de mesela çok büyükmüş. Umarım çok ses olmuyordur çünkü sürekli market arabası olduğu için ve yerler döşeme taş olduğu için çok fazla ses geliyor. Hiçbir şey anlaşılmadı eminim ki. Şimdi bir Kaufland'a gireceğiz. O kadar büyük bir Kaufland'ı var ki ucu bucağı yok. Burada hemen Tchibo standı karşılıyor ve bayağı büyük. Çok güzelmiş. Biraz önce anlattığım hiçbir şey duyulmadı eminim ki. O yüzden tekrar söylemek istedim. Biraz önce gittiğimiz yerde çok büyük bir alışveriş merkezi vardı. Çok kocaman bir park edecek yer vardı. Ve böyle büyük bir Kaufland, bayağı büyük bir Obi ve içeride işte kafesi vardı. Sonra böyle yani çok güzel bir ortamdı. Buradakilerin gidip hafta sonu bütün ihtiyaçlarını karşılayabileceği bir ortamdı. Sushici bile vardı. Bir yer daha varmış. Şimdi o tarafa da bakmaya gidiyoruz. Şimdi oradan çıktık. Diğer tarafa gitmek için de biraz önce şuradaki yeri görmüştük. Şuradan hatta köprüden çıkmıştık. Köprüden çıktığımız yere tekrar geldik ve otobüsle gideceğiz. Şimdi o yüzden buraya tekrar yürüdük.
Şimdi de bir diğer alışveriş merkezinin olduğu yere geldik. Burada değişik bir marka var bilmiyorum ama güzel şeyler satıyorlar galiba böyle ev için falan. Şurada Kik var. Şurada yine bir Taco Fashion var. Şurada Deichmann var. Uzakta. Şurada Tom diye bir marka var. Bunun ne olduğunu tam bilmiyorum ama galiba bahçe malzemeleri satıyormuş. Umarım görünebiliyordur. Yani ben yakın görüyorum ama galiba bir tık uzak. Ve burada da Kaufland var ileride. Yine burası da böyle kocaman, arabanızı rahatça park edebileceğiniz, bir sürü şeyi aynı anda halledebileceğiniz bir yer. Yani böyle küçük şehirlerde özellikle bu tarz yerler kurtarıcı oluyor. Biz de küçük bir yerde yaşadığımız için buna benzer bir yer bizim evimizin orada da var. O yüzden gerçekten kurtarıcı oluyor birçok şeyin aynı anda, aynı yerde bulunması. O yüzden seviyorum böyle yerleri. Güzel yani. <laughs> Burada en sevdiğim mağazalardan biri olan McGuys da varmış. Çok severim burayı. Ve Kaufland da burada. Bir Kaufland yapmışlar. Ucu yok ucu. Yani o kadar büyük ki gerçekten çok iyi. Bana seslendiler sandım bir an korktum. Değilmiş. Bayağı büyük bir Kaufland ve inanamazsınız yani gerçekten ucunu gördüm sandım, oradan da dönüyormuş. Burası için çok iyi bir Kaufland'mış. Bayıldım buraya.
Yeme yani.
Burada kimse yokken kapatayım istedim bu videoyu. Bakayım bir. Böyle mi daha iyi? Böyle çok mu kötü?
Yo iyi.
Işık. Ters ışığa kalıyor mu?
Yo biraz bir tık kalır.
Neyse, Allah'tan kapanış konuşması. Şimdi burası 22.000 nüfuslu. Şimdi burası 22.000 nüfuslu. Çok geniş bir arazinin üzerine kurulmuş. Ve böyle evlerle AVM'lerin ya da işte marketlerin aralarının bir tık uzak olduğu bir yer. Burada herkes gördüğüm kadarıyla arabayla işlerini hallediyor. Ve böyle sokakta çok öyle yürüyen ve böyle hani bir yere giden bizim gibi insanlar çok görmedim açıkçası.
Şehir merkezine çok uzak. Bir saatte falan merkez tren garına gidiyorsunuz. Ve bu ciddi bir mesafe yani. Hatta Berlin'den 60 kilometre mi uzaktı Mert?
Aynen.
60 kilometre uzakta ve bayağı uzak yani. Ama mesela işte diyelim ki burası havaalanı da uzak bu arada. Hani diyelim ki hep evden çalışıyorsunuz. Arabanız var. Hani bir otobana yakın bir yer istiyorsunuz. Eviniz güzel olsun istiyorsunuz. O zaman güzel bir yer. Beğendim. Ama böyle arabayla hani markete falan gitmek lazım. Öyle çok fazla alternatifi olmuyor bence burada yaşayanların. Benim genel olarak fikirlerim bu şekilde. Umarım faydalı bir video olmuştur ya da keyifli olmuştur izlemesi. Gelecek videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve aşağıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.